Kardeşlerim, teslim olanlar, Mele-i Ala'daki çoğunluk, teslim olanlar, göklerdeki ve varoluştaki çoğunluk ve anlam, teslim olanlar, Tanrı'nın hem gök hem de yerdeki müttefikleridir. Teslim olanlar sadece bu salondaki insanlardan ibaret değildir. Tanrı'nın isyan etmiş ya da kararsız kalmış olanlara verdiği geçici süre içinde tebliğ ile yükümlü kıldığı teslim olanlar olarak, yani gerçek çoğunluğu temsil edenler olarak burada kendini çok zanneden davette bulunmamız gerekmektedir. Bu şerefli görevi bu yıl için Soner kardeşimize vermek istiyoruz ve kendisini sahneye davet ediyoruz. Teslim olan
Şu anda konuşmuyor mu?
Mikrofonu alayım. Senin mikrofonun var zaten, sıkıntı yok.
Şu anda Türkiye teslim olanları adına konuşuyorum. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla şüphesiz iman edenlerden, Yahudilerden, Hristiyanlardan ve başka dine dönmüş olanlardan her kim Tanrı'ya iman eder, son güne iman eder ve doğru bir hayat sürerse mükafatlarını Rablerinden alacaklardır. Onların korkacakları hiçbir şey yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdi. Okuduğum bu ayet Kur'an'ın ikinci suresinin altmış ikinci ayeti ile beşinci suresinin altmış dokuzuncu ayetidir. Yahudilik, Hristiyanlık, İslam, Hinduizm, Budizm gibi dünyanın bütün dinleri, bidatler, gelenekler ve peygamberlerin, azizlerin, evliyaların veya dini önderlerin putlaştırılması yoluyla ciddi şekilde bozulmuştur.
Sünnilik, Şiilik, Alevilik, Caferilik, Katoliklik, Protestanlık, Mormonluk gibi mezhepler, Nurculuk, tarikatçılık, Selefilik, Kur'ancılık gibi dini akımlar türemiştir. Bu durum ne yazık ki yeryüzünde birçok savaş, baskı, zulüm, bölünme, mağduriyet ve sefalet gibi trajedilere yol açmıştır. Bunun ana nedeni insan faktörlerinin Tanrı'nın önüne geçirilmesi ve bunun bir sonucu olarak da Tanrı'nın gönderdiği kutsal metinlerin terk edilip bunun yerine insan yapımı öğretilerin takip edilmesidir. Dolayısıyla bunun yegane çözümü İnsanoğlunun yalnızca Tanrı'ya tapma sancağının altında buluşması ve Tanrı'nın gönderdiği kutsal metinlere, yani yalnızca Tanrı'nın öğretilerine geri dönmesidir. Peki bugün yeryüzünde Tanrı'ya ait olduğu iddia edilen kutsal metinlerin hangisi ya da hangileri gerçekten Tanrı'dandır ve yüzde yüz doğrudur? Nasıl yalnızca Tanrı'ya tapıp yalnızca onun kelamını takip edeceğiz? Hangi din doğru? Tanrı insanlığa merhamet etmiş, insanlığın bu en acil sorunlarına çözüm sağlamıştır. Yakın tarihte bir elçisini göndererek ilk insan Adem'den bu yana geçerli olan dini tek din olarak ilan etmiş, tüm mesajlarını tek bir mesajda toplamış ve bu mesajın gerçekten kendisine ait olduğuna dair çürütülemez, reddedilemez, doğrulanabilir kanıt sağlamıştır. Bundan böyle Tanrı için kabul edilen tek bir din vardır. Teslimiyet. Tanrı'ya teslim olan ve tapınmasını yalnızca Tanrı'ya adayan herkes bir teslim olandır. Bu nedenle birisi bir Yahudi teslim olan, bir Hristiyan teslim olan, bir Budist teslim olan, bir Hindu teslim olan veya bir Müslüman teslim olan olabilir. Türkiye teslim olanları olarak tüm insanlığı bölünme, nefret ve acı savaşlara yol açan insan faktörünü terk edip yalnızca Tanrı'ya tapınmaya, Tanrı katında kabul edilen tek din olan teslimiyete ve Tanrı tarafından ilahi olarak korunmuş tek mesaja sarılmaya davet ediyoruz. Esenlik üzerinize olsun.